Bir gece rüyasında Abdülmuttalip Zemzem'in olduğu yeri bir karganın eştiğini görmüş rüyada. Kalkmış, yani ne acaba demiş ya, rüyalara önem veriyorlar o zaman. Kitap, mitap, peygamber, meygamber yok. Puta tapan bir Arap toplumu var Mekke'de. Bir şey anlamamış, umursamamış rüyayı. Ertesi gün aynı rüyayı bir daha görmüş. Siyah bir karga geliyor, aynı yeri Kabe'nin hemen yan tarafında, o Hacerül Esved'in çaprazında böyle dikinde, otuz kırk metre ileride, Kabe'nin şu anda tavaf alanında bir yer. Orayı eşiyor karga. Dünkü gördüğü rüyayı görünce işkillenmiş, şüphelenmiş Abdülmuttalip. Üçüncü günde o rüyayı gör. Yani benim çocukluğumda bile köy yerde mala davara gidecek oğlan çocuğu lazım. Tarlaya bağa gidecek oğlan çocuğu lazım. Hayvan güdecek oğlan çocuğu lazım. Affedersiniz. Savaşa gidecek oğlan çocuğu lazım. Oğlan çocuğu kıymetli. Seni koruyor bir de. Üç beş tane oğlu olana köyde kimse sataşamazdı. Niye? Oğulları çok kalabalık derdi. Korkardı insanlar. Kız çocuğu, kız çocuğu merhameti temsil eder. O babasını koruyamaz ki. Dolayısıyla Abdülmuttalip o zemzemi kazarken bir sürü altın çıktı. O kazdıkça, yüzyıllar geçmiş ya üstünden, toz, toprak birike birike birike, kazdıkça altınlar çıkmaya başlamış. Çok altın çıkınca Mekkeliler başına toplandı. Dedi ki bu altınlar dedi senin değil. Ya bu altınlar buranın, Kabe'nin hizmetinde kullanacağız. Yok dediler. Bunda bizim de hakkımız var, payımızı alacağız. Abdülmuttalip size vermem bu altından deyince Abdülmuttalip'i dövdüler. Oğlu da olmadığı için yüzü gözü kan içinde dedi ki Allah'ım benim oğullarım olsaydı bu Mekkeliler beni dövemezdi. Bana on tane oğlan çocuğu verirsen birini sana kurban edeceğim dedi. Siz siz olun, ağzınızdan büyük laf çıkarmayın. Yani yapamayacağınız şeyi adakta bulunmayın. Abdülmuttalib'e Allah on tane olan çocuğu verdi, biliyor musunuz? Son çocuk, Abdülmuttalib'in son oğlu Abdullah değildir. Abdülmuttalib'in son oğlu Hazreti Hamza'dır. En küçük çocuğu, son beşik. Abdülmuttalib'in son çocuğu Abdülmuttalib Hamza'dır. Hamza doğunca on oldu olan çocuğu bu sefer bir rüya daha gördü. On tane çocuğundan birini adak adadığını gördü rüyasında. Kabe'ye inanan, putlara inanan, Allah'a inanan, şirk içinde ama bir imanı var Abdülmuttalib'in, şirk ama. Allah'a da inanıyor, Allah'ın varlığına inanıyor müşrikler. Ama putlara da inanıyor. Oğlanın birini kesmem lazım dedi. Rüya doğru dedi. On oldu çocuk. Adam goya on çocuğum olmaz diye bol keseden atmış.
Oğlan on olunca birini kes deyince ana baba için her çocuk değerlidir değil mi? Hangi çocuğunuzu şu parmağın mı kessen acımaz, şu parmağın mı? Hangi parmağını kessen canın acır. Hangi çocuğunu kurban vereceksin? Şöyle on tane çocuğuna bak şimdi. Ona bakarsın şunu mu versem acaba? Yok o olmasın şunu versem acaba? Şu olmasın. Hiçbirini veremiyorum. Abdülmuttalip en iyisi kura çekelim demiş. Yalnız diyor ki içinden inşallah Abdullah'a çıkmaz diyor. Kendisi. Peygamberimizin babası yani. İnşallah Abdullah'a çıkmaz. Kurayı çekiyorlar, Abdullah çıkıyor. Allah'ın imtihanına bak. Bu sefer Abdullah'ı kesecek ya. Ya bunun başka bir yolu yok mu diyor. Kabe'de bu putların başında fal oku çeken, kura çeken görevli onlara göre din adamı misal. Onlara göre keşiş neyse o, o günkü görevi. Diyor ki eğer diyor Abdullah'ın kesilmesini istemiyorsan bir on deve koy diyor, bir kura daha çekelim diyor. Okları yine atalım içine torbanın. Abdülmuttalip on deve olur diyor. Oluyor mu? Oluyor diyor. on deve bedel ver. Bir kura hakkı daha. Ama on kere kura hakkın var diyor en çok. on deve veriyor, bir kura çekiyor yine Abdullah. on deve veriyor, bir kura çekiyor Abdullah. doksan deve oluyor, Abdullah çıkıyor. Allah'ın işine bak. Allah insanı en sevdiğiyle imtihan eder. En sevdiğiyle imtihan eder. Son kurayı çekiyor. Yüz deve olacak, on deve daha verecek. Diyor ki on deve daha, son hakkımı da kullanayım. Bu sefer kura develere çıktı. Yüz deve kesildi, Mekke'ye etleri dağıtıldı. Peygamberin babası öyle kurtuldu. Resulullah Efendimiz daha sonra dedi ki ben iki kurbanın oğluyum dedi. İki kurban. Kim o? Birisi Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail kurban, birisi de Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah kurban. İkisine de kurban bedeli olarak Hazreti İsmail'e gökten kurban gönderdi Allah. Abdülmuttalib'e de kuralarla yüz deve kurban etti.